Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'da DROPSHOT nasıl atılır? DROPSHOT hareketi nasıl yapılır? Ayarları nelerdir? Nasıl yapabiliriz? Nasıl kolay alışabiliriz bu harekete? Gelin hep birlikte bu videomuzda görelim. Şimdiden kanalıma abone olmayı, bir destek beğenisi atmayı unutmayınız. Hadi geçelim videoya. Arkadaşlar şuradan ayarlar kısmından ayarları tıklayıp genel kısımda bulunan atla tırmanı kesinlikle açmamız lazım. Çünkü bu hareketin ilk temel kuralı, bunu açtığınız zaman ikisine birden bastığınız zaman tuşların açıyor. Sonra kontroller kısmından gördüğünüz gibi şurada zıplama hareketi var. Bunu şöyle üst üste getiriyoruz. Tırmanma hareketinin. Kaydet deyip çıkıyoruz arkadaşlar. Şöyle oyun alanına girelim arkadaşlar. Sizlere bir iki deneme yapalım. Sizler de görün. Elimizi burada nasıl alıştıracağız? Nasıl kolay yapacağız bu hareketleri? Bu hareketin özelliği nedir? Bununla neler yapabiliriz? Hepimiz izleyelim ve görelim. Arkadaşlar oyun alanına geldik. Şöyle bir iki silah alalım. Şöyle giderken de birkaç deneme yapalım. Gördüğünüz gibi başardık. Arkadaşlar burada yapmanız gereken tek şey sürekli bu harekete günde 1-2 dakikanızı, 3-5 dakikanızı veya işte kaç dakika ayırmak istiyorsanız zamanınızı ayırın. Bu hareketi çalışın. Her zaman yapamayacaksınız ama eliniz alıştıktan sonra bir süre sonra kolaylıkla yapabilirsiniz.
What a brilliant match! Let's congratulate the winner.
Şöyle gördüğünüz gibi. Burada birkaç deneme yaptıktan sonra arkadaşlar eliniz alışacaktır ve çok güzel vuruşlar çıkaracaksınız. Yeni taktikler geliştireceksiniz bu atlamayla birlikte.
The match is about to begin.
Özellikle evlerin pencerelerinden bu şekilde atlarsanız düşmanlar sizin atladığınızı atlama sesinizi duymuyor ve siz onlara bir üstünlük sağlamış oluyorsunuz.
Let's wish the players good luck.
Yeni taktikler geliştirebilirsiniz bu hareketler sayesinde.
What a pro!
Sürekli böyle gelin çalışın, parmağınızı alıştırın. Her zaman yapacaksınız diye bir şey yok. Sürekli denerseniz eliniz bir süre sonra bu hassasiyete ulaşacaktır. Şöyle çok iyi hareketler çıkarabilirsiniz arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi yatarak zıplama dediğimiz mevzu budur arkadaşlar. Biraz elinizi alıştırmanız lazım. Sonra istediğiniz hareketi rahatlıkla yapabilirsiniz. Burada sürekli çalışarak, birkaç deneme yaparak şu hareketleri kolaylıkla yapabilirsiniz.
Her gün
Bir 10 dakika şu hareketi çalışın. Sonra inanın ki profesyonel olacaksınız ve savaş sırasında çok zevkli anlar yaşayacaksınız. Keskin nişancılarda çok güzel vuruşlar yapabilirsiniz bu şekilde. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. İkisini aynı anda basmanız yeterli. Tabii ki tam tutturmanız lazım. Gördüğünüz gibi ben de her zaman yapamıyorum. O yüzden sürekli buraya geliyorum. Günde 5 dakika, 10 dakika bir hem hassasiyet ayarlarımla oynuyorum. Hem de güzel dakikalar geçiyorum. Kendimi geliştiriyorum. Bu videoların devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalımıza bir destek abonesi, bir beğeni yeterlidir. Önümüzdeki video hassasiyet ayarları olacak. Sizler de çok bekliyorsunuz biliyorum, yazıyorsunuz bana. Hepsini sırayla yavaş yavaş sizler için çekeceğiz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum şimdiden izlediğiniz için. Hepinize iyi seyirler.